Sevgili öğrenciler merhabalar. Bir uzunluk ölçüleri soru çözümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet, beş metre kaç santimetredir diyor. beş kere yüzden, neden yüze çarpıyorum? Çünkü bir metrem, evet bir metre eşittir yüz santimetreydi. O yüzden de ne yapıyorum? beş kere yüz, beş yüz olarak buluyorum. Evet, ikinci soruma bakalım. dört metre artı üç yüz kırk beş santimetre kaç santimetre eder? dört metreyi önce santimetreye çeviriyorum. dört çarpı yüzden dört yüz santimetre diyorum. üç yüz kırk beş ile de topluyorum. Çünkü ikisinin toplamını sormuştu. beş, dört, yedi. yedi yüz kırk beş santimetre buluyorum. altmış iki metre artı iki bin üç yüz santimetre kaç metredir? iki bin üç yüz santimetreyi metreye çevirmek için yüze böleceğim. Çünkü yüz santimetre bir metreye eşitti. O zaman iki bin üç yüz bölü yüz, evet yirmi üç metre. altmış iki artı yirmi üç diyorum. üç, iki daha beş, altı, iki daha sekiz, seksen beş metre toplam oluyor. dört metre on beş santimetre üç metre kırk santimetreden ne kadar fazladır? Bakın dört metre on beş santimetre dört yüz artı on beş, o da eder dört yüz on beş santimetre. üç metre kırk santimetre de üç yüz artı kırk, üç yüz kırk santimetre. Şimdi her ikisini birbirinden çıkaracağım. Çünkü ne kadar uzun dediği için. Evet, bu beşti. beşten sıfır çıktı beş. O birden dört çıkmaz. Onluk alıyorum. on birden dört çıktı yedi. Burada üç kalmıştı artık. üçten üç çıktı sıfır. Demek ki yetmiş beş santimetre daha uzunmuş. dört metre on beş santimetre üç metre kırk santimetreden yetmiş beş santimetre daha uzundur diyorum. Bir diğer sorumuza bakalım. yetmiş santimetreye kaç santimetre daha eklersek bir metre olur? Evet, bir metre kaç santimetreydi? bir metre eşittir yüz santimetreydi. O zaman ben yüzden yetmişi çıkarırsam sıfır, üç. otuz santimetre daha eklemem gerekiyor. Bir diğer sorumuza bakalım. Yılmaz bir metre altmış beş santimetre, Filiz ise bir metre kırk altı santimetre boyundadır. Filiz Yılmaz'dan kaç santimetre kısadır? Evet, bu tür sorularda boyu uzun olanın boyu kısa olandan uzunluğunu çıkaracağım. bir metre. Şimdi sonuçta bakın bu tür sorularda sonuçta istediği uzunluk ölçüsü birimi önemli. O zaman ben santimetre istediğine göre metre olarak verilen uzunluğumu santimetreye çeviriyorum. bir metre neydi? yüz santimetre. altmış santimetre daha ne olur? yüz altmış beş. Yılmaz'ın boyu santimetre. Evet, Filiz'in boyu ne kadardı? bir metre yüz artı kırk altı. O da eşittir bir kırk altı. Yani yüz kırk altı santimetrede kimin boyuydu? Filiz'in boyu. O zaman her iki uzunluğu ben birbirinden çıkarırsam Filiz Yılmaz'dan kaç metre, kaç santimetre kısadır bulacağım. on beşten altı çıktı dokuz. Burada kaldı beş. beşten dört çıktı bir. birden bir çıktı sıfır. Demek ki Filiz'in boyu Yılmaz'dan on dokuz santimetre daha kısaymış. Evet, bir diğer soruma bakıyorum. Bir terzi on iki metre uzunluğundaki kumaşın üç metre elli santimetresini elbise dikmek için kullanıyor. Bu terzinin elinde kaç metre kaç santimetre kumaş kalmıştır? Şimdi bakın metre ve santimetre cinsinden sonuç istendiğine göre ben on iki metremi santimetreye çeviriyorum. on iki çarpı yüzden bin iki yüz santimetre kumaşımın toplamıymış. Şimdi elbise olarak kullanılan kumaş üç metre elli santim. üç metrem neydi? üç yüz elli de var. üç yüz elli de benim kullandığım kumaş. Burada ne yapacağım? Tamamen toplam kumaşımdan bin iki yüzden üç yüz elliyi çıkaracağım. sıfır, ondan beş çıkarsa beş. Burada kaldı bir. Onluk alıyorum. on birden üç çıkarsa sekiz. sekiz yüz elli santimetre kumaş kalmıştır. Zaten bize sonuç olarak bakın kaç metre kaç santimetre diyor. O zaman ben ne yapıyorum? sekiz yüz artı elli olarak düşünüyorum. sekiz yüz santim sekiz metre eder. sekiz metre elli santim olarak sonucumu